Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda çalıştığımız bardak altının kenar çevirmesini yapacağız arkadaşlar şimdi. Kenar sık iğne çalışması, farklı bir çalışma. Hemen başlıyorum. Bir zincir çekiyorum ipime ve kalbimizin ortasından bir sık iğne yaparak başlıyorum. Hemen yanındaki öncelikle bir sık iğne ile sabitledim arkadaşlar burayı. Şöyle bir zincir de geçir çekeyim ve sabitleyeyim. Tığımdaki ipi sıkı tutmuyorum. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Sıkı tutmuyorum arkadaşlar. Tığımızı şöyle bir çeviriyorum ve ilmeği içerisinden geçiriyorum ve yanındaki yuvaya batıyorum. Yine sıkı tutmuyoruz. Çeviriyorum tığımı. Bu şekilde hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Ters sık iğnenin farklı bir çalışması arkadaşlar bu. Ters değil de bu şekil çevirerek yapıyoruz sık iğnemizi. Bana daha kolay geldi böylesi. Çeviriyorum tığımı ve bir zincir çekiyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum, tekrar ediyorum. Tığımı ilmeğiyle birlikte çeviriyorum. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Şöyle tığımı çeviriyorum. Size göstermek için bu şekil yaptım. Ve bir zincir çekiyorum içerisinden. Bir zincir çektim. İçerisinden yine çeviriyorum. Bir zincir. Yanındaki yuvaya batıyorum. Çeviriyorum. Bir zincir. Bu şekilde diğer e, örgü çalışmalarınızın kenar işlemlerini de bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha hızlanayım.
Çeviriyorum. Her yuvaya bir ilmek batarak bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar işlemimizi. Çok kolay bir işlemdir. Gördüğünüz gibi işlemimiz aynı işlem. Ördüğümüz supla veya bebek örgülerinin kenarlarına da bu şekilde çalışabilirsiniz. Kolaydır aslında. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğim ve bitireceğim. Sıra sonuna kadar ördük ve bitiriyoruz arkadaşlar. Kesiyorum ve bu ipimi yakarak arka taraftan gizleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kenar çalışmamız da bu şekil. Güllerle, fiyonklarla süsleyebilirsiniz. Kalplerimiz, bardak altımız bu şekilde süslendi. Dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz bu uygulamayı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.